Oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, 4-4-2 isteyen oldu. 4-4-2 Haziran güncelle karşınızdayım. Ofansiflere ayrı formasyon, tabii ki defansiflere ayrı formasyon. Dikkat etmeniz gerekenler var. Biz güçlüysek nasıl? Mesela ben rakipten şu an yaklaşık herhalde 10 rank falan yükseğim. Yüksekken nasıl yapmalıyız? Düşükken ve eşitken nasıl yapmalıyız? Evde, deplasmanda burayı iyice dinleyin. Kime nasıl kullanılıyor bunu da anlarsanız zaten 4-4-2'den verim alırsınız arkadaşlar. Evet, şöyle ben bir sonuca gideyim direkt. 3-0 çok net bir galibiyet. Maşallah ne yazdı be. Evet. Fazla uzatmadan gidelim. Şöyle bakalım. 11 şuta 3 şut. Gördüğünüz gibi rakibi kilitledim. 4-3-3'te gelmiş bakın rakip. Bizdeki zaten oyuncuların şeyleri belli. Hemen geldik. Evet, 4-4-2B'de iki tane sağlam adam var. Biri Ugarte, 2 verse. Yani defansif orta saha ve ofansif orta saha bu taktikte olmalı. Yoksa kullanma asla. Bu iki adam önlü arkalı değilse asla kullanma. Yani adamlar derken mevki olarak söylüyorum. Yani defansif orta saha, ofansif orta saha yoksa bakın forveti en iyi iki forvetiniz varsa bakın benim iki tane kanat forvetim var ileride. Onları koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağ kanat, sol kanat orta sahada da bir iki yönlü bir defansif orta, pardon iki yönlü bir de ofansif orta saha. Burada hiç önemli değil sağdaki soldaki oyuncu ama şu iki oyuncu bu taktiğin kilit oyuncusu, bilginiz olsun. Onlar olmadı bu taktiği kullanmayın. Bu rakibe göre taktik bu arada. Yani 10 rank olduğunda bir taktik. Paslı oyun. Hakem sarıydı galiba. Agresif çıktım. Gerek yok çünkü çok agresif çıkmaya. Mevkiler sabit oynadık. Baskımız yakın oyna. Gördüğünüz gibi 65. Stilci hücumumuz 65. Yüksek hızla paslaşmamız 75'ti. Offside kapalı, alan markajı. Rakipten 10 rank üstündük, gördüğünüz verimini. Yani biz üstünsek, 7 rank ve üzeriysek evde rakip neyle gelirse gelsin bunu bu şekilde mevkiler sabit şeklinde kullanabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken yer kontratak ve uzun top oynayan adama offside açın, gerisinde kapalı olsun. Bakın ev sahibiyken 7 rank ve üzeriysek olanı anlattım. Şimdi ev sahibi ise kullanacağımız bölümleri anlatayım. Özellikle rakipten bir rank düşükten 7 rank yükseğe kadar varsa aramızdaki fark. Bu arada tak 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 mesaj geldi şaka gibi. Evet. Bir rank düşükten 7 rank yükseğe kadar aramızda fark varsa biz üstünsek bir rank düşüğüz, 7 rank yükseğiz. Rakip geldim buraya, hemen burayı bir düşür.
58, hatta 57'ye de bırak. Şurayı 63'e çekiyorsun. Burayı da direkt şöyle 59 tarzında bırakıyorsun. Ne oldu burada? Defansif gibi durdu ama mükemmel işleyen bir taktik yaptın. Özellikle ev sahibi rakip neyle gelirse gelsin bir ranktan 7 rank yükseğe kadar bu şekilde kullanabilirsin. Kontratak ve uzun topta sadece offside'ı açacaksın. Bu kadar. Burada yüksekken anlattık. Düşükken ofansife defansife nasıl çıkacağınızı anlamışsınızdır. Sayılar gayet net ve işlev şekilde. Hakeme gelelim. Eğer bir rankla 7 rank arasındaki sayıları kullanıyorsan sarı, mavi, yeşil hakem de çok agresif. Hatta sarı da bir tık riskini azalt, agresif kullanabilirsin. Diğer tüm hakemlerde mutlaka normal olmalı. Bilginiz olsun. Sakın bunu kaçırmayın. Mücadele özelliği mutlaka çok önemli arkadaşlar. Yeşil hakeme tutup da agresif çıkmayın. Çok agresif dayayın gitsin. Bu şekilde kullanacaksınız arkadaşlar. Evet. Yine deplasman içinse arkadaşlar, deplasman için yine burada sayılarımız aynı şekilde kalacak. Deplasmanda 4-3-3, 4-4-2, 3 yani oyun planı kanatları kullanma paslı oyun olan oyunculara karşı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Defansif oynayan takımlara karşı özellikle 3 rank düşük olduğumuzdan tutun da 8 rank yüksek olduğumuza kadar bu şekilde kullanabilirsin. Sadece kontratak ve uzun topta offside açık olacak, gerisinde kapalı olacak. Artık burada rakipten 8 rank ve üzeri isek mevkiler sabit oyna. 65 yine aynı sayılar. 65, 75. Burada 8 rank ve üzeriyiz. Kontratak ve uzun topta offside açık oynayın. Bu da yine bilmeniz gereken. Hakemi zaten anlatmıştım nasıl kullanacağınızı. Evet, 442 Haziran güncelimiz bu kadar. Abone ol, paylaş, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Tabii ki devamı gelecek. Hadi eyvallah.